Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. C E S'te gördüğüm M S I'nin en güçlü laptoplarından biri. Şimdi de yanımda. Bir süredir vakit geçirdiğim Raider G E yetmiş sekiz H X on dört V modelinin detaylarıyla karşınızdayım. Tabii ki özelliklerinden bahsedeceğim. Özellikle burada en çok dikkat çeken şeylerden biri Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X ve Nvidia R T X dört bin doksan ekran kartını içeren bir laptop'tan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bunlardan ayrıca bahsedeceğim teknik kısımda. Burada ilk olarak tasarımından başlayalım ki tasarımında şu ışıklar altında bile hemen dikkat çeken şeylerden biri şu ön taraftaki aydınlatması. Aslında siz şu anda göremiyorsunuz ama detaylarda göreceksiniz. Buna bir de arkadaki M S I logosunun R G B aydınlatması eşlik ediyor. Pek tabii ki klavyedeki aydınlatmalarda buna dahil bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani oyuncu eşittir R G B anlayışında olan insanların hepsi burada bu detayı rahatlıkla kullanabilecek. Bir de tam karşıdan baktığınızda burada bir böyle üç boyutlu algı da var. Sanki böyle içine giriyormuş gibi bir hissiyat uyandırıyor. Ve tabii ki SteelSeries G G üzerinden hem klavyenin hem de direkt bu diğer aydınlatmaları da kendi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani statik yapabilirsiniz. Benim gibi böyle dalgalı, rengarenk şekilde yapabilirsiniz. Farklı farklı ayarlamaları rahatlıkla yapabileceğinizi söyleyelim. Tasarım demişken boyutundan ve ağırlıklarından bahsetmek de lazım. üç yüz seksen milimetrelik uzunluğumuz var. iki yüz doksan sekiz milimetrelik enimiz var ve yirmi sekiz virgül yetmiş beş, yani neredeyse üç santimetreye denk bir kalınlıkta bulunuyor. Evet, kalın ve geniş bir cihazdan bahsediyoruz çünkü on yedi inçlik bir ekrandan bizleri sağlıyor ve tabii ki bu işlemci ve ekran kartını soğutabilmek adına da yaptıkları geliştirmeler nedeniyle böyle bir durum söz konusu. Ağırlık noktasında da üç virgül bir kilogram ağırlığı var. Yine dediğim gibi ağır bir cihaz ama bu heybetli görünümüne ve ağırlığına rağmen gerçekten şık da bir tasarım dili oluşturulmuş. Ekranların çerçeveleri oldukça az. Üst tarafta tabii ki yine Windows Hello destekli bir kameramız var. O yüzden burada bir şey görüyoruz. Alt tarafta da M S I yazısı konumlandırılmış durumda. Baktığımızda sol ve sağda M S I yazan yerlerde bir diğer yandan hoparlörler var. Sol ve sağ yan taraflarında havalandırma, arka tarafta da geniş bir egzoz fanlarımızın çıkışını sağladığı kısım var. Yani soğuk hava yanlardan alınıp arkadan sizlere arkaya gönderiliyor. Ama bir diğer yandan iyi bir şekilde de ses deneyimini bizlere sağlıyor. Ortada geniş bir trackpad'imiz var. SteelSeries logomuzu burada görüyoruz. Çünkü yine SteelSeries tarafından geliştirilen klavyeler kullanılmış.
Core i dokuz ve R T X yazımız burada ve burada da temel özellikleri zaten net bir biçimde görüyoruz. Hatta onları sizlere de okuyayım. M S I Overboost Ultra özelliği var. Bir diğer yandan Discrete Graphics Mode dediğimiz, yani sadece ve sadece ekran kartıyla çalışılabilir modu var. Cooler Boost beş var. Bundan zaten bahsedeceğiz. Üzerinde doksan dokuz virgül dokuz watt bölü saatlik, e, batarya bulunuyor. altı hoparlörlerimiz, Wi-Fi yedi desteğimiz, Thunderbolt dört desteğimiz, H D M I gibi bağlantıların olduğundan bizlere bahsediyor. Hazır bağlantı demişken hadi fiziksel bağlantılardan da bahsedelim. Benim burada gördüğüm sol tarafta bir adet Thunderbolt dört çıkışımız var. Tip C bağlantısı destekli. Buradan DisplayPort gibi de kullanabiliyorsunuz. Hemen yanında tam boy bir S D kart girişi ve yanında üç buçuk milimetrelik jack girişinin bulunduğunu söyleyelim. Hemen yanındaki boşluk da yine hoparlör boşluğu. Dediğim gibi burada altı tane hoparlör var ve bununla beraber güzel ses çıkartabiliyor. Şu an benim diğer tarafta kalan sağ tarafta ise bir adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A bağlantımız, bir adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A bağlantımız, daha hızlı bir tip A bağlantısı, bir de tip C bağlantısı görüyorsunuz. O da U S B üç nokta iki Gen iki tip C bağlantısı olarak ayarlanmış. Power Delivery üç sıfır var ve DisplayPort desteği de bulunuyor. Yani hem görüntü aktarabiliyorsunuz hem de dışarıdaki işte tablettir, telefondur, farklı farklı cihazlarınızı buradan işte dışarıya şarj edebilme imkanı da bizlere sağlıyor. Ama bir de tabii ki arkasında yer alan kısmı var. Burada tabii ki bir şarj girişimiz bulunuyor. Bunun yanı sıra R J kırk beş LAN bağlantımız da var. Yani fiziksel bir kablolu bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bir adet H D M I iki nokta bir desteğimiz bulunuyor ve bir adet de U S B üç nokta iki Gen iki tip C bağlantımız var. Bunda da yine DisplayPort çıkışı olarak kullanabiliyorsunuz. Her yanlarına Type-C çıkışının olması tabii ki burada bir iyi bir, e, avantaj olmuş. Çünkü artık günümüzün standardı Type-C, ama sağ tarafı iki adet de tip A bağlantısı kullanarak hani gerektiğinde tip A bağlantılarını da, e, eski cihazlarınızı vesaire kullanabilmeniz için de burada öyle bir durum ayarlanmış durumda. E, geniş de bir tabii ki şarj girişinin olduğunu sizlere söyleyelim bu noktada. İşin ekran tarafına gelecek olursak başta söylediğim gibi burada on yedi inçlik bir geniş bir ekranımız var. Bu Q H D Plus dediğimiz çözünürlüğe sahip, yani iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksellik bir ekran çözünürlüğünü bizlere sağlıyor. iki yüz kırk hertz tazeleme hızı var ve I P S tabanlı olduğunu da söyleyelim. Bir diğer yandan yüzde yüz D C I P üç renk gamutunu da destekliyor bu ekran ve özellikle i dokuz on dört bin dokuz yüz H X ve bir diğer yandan dört bin doksanla beraber oynayacağınız oyunlarda şeylerde burada yüksek F P S değerlerini de Q H D ile alabilmeniz sağlanmış. Bu gerçekten önemli bir artısını bizlere sağlıyor. İşin direkt güç tarafına geldiğimizde ise Burada da görüldüğü üzere Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X var. Intel'in şu andaki, e, performans tarafındaki en güçlü mobil işlemcisi bu konumunda. E, biliyorsunuz on dördüncü nesille beraber Core Ultra'lar çıkmıştı. Core Ultra dokuz birazcık daha yapay zekaya odaklansa da burada özellikle daha fazla performans bizlere sağladığını söyleyelim ki bu işlemci yirmi dört çekirdek, bunların sekizi performans, on altısı enerji verimliliği çekirdeği olarak geçiyor ve maksimum turbo frekansta beş nokta sekiz gigahertz'e kadar çıkabiliyor Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X işlemcimiz. E, grafik tarafında zaten söyledim. Nvidia'nın GeForce R T X dört bin doksan, e, grafik birimi bulunuyor. on altı gigabaytlık G D D R altı bellekler iki bin kırk megahertz'de boost saatiyle beraber çıkabiliyor. Ama şöyle bir durum var. yüz yetmiş beş watt'a, e, maksimum grafik gücüne çıkabiliyorsunuz Dynamic Boost özelliğiyle beraber. Fakat M S I'ın Overboost özelliği sayesinde burada da zaten Overboost Ultra denilmiş, işlemci ve grafik, e, birimi yani ekran kartı beraber iki yüz elli watt'a kadar çıkabiliyor. Yani size iki yüz elli watt'lık güç sağlayabiliyor. Bu da bize demektir ki özellikle güç kaynağına bağlıyken istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz durumda. Birçok insan diyor, ben, e, farklı farklı videolarda, bizim Reels'larda falan görüyorum. İşte diyorum ki orada dört bin doksan var, bilmem ne var. Ya o masa üstünde şuna bile etmez, niye anlatıyorsunuz, o kadar para verilmeye gerek yok vesaire. İşte bu durumları artık aşmaya başladılar. iki yüz elli wattlık T D P değeri gerçekten çok çok iyi bir değer ve bunu mobilde sağlayabiliyor olması istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ben de şu anda yine on dört bin dokuz yüz K ve bir diğer yanda e, dört bin doksanlı bir masaüstü bilgisayar da var ve onunla beraber bunu düşündüğümde tabii ki masaüstü çok daha iyi değerlere, çok daha iyi verilere çıkabiliyor ama ben masaüstünde yaptığım bir kurguda, bir işte oyun işlevinde bir şeylerde mobile geçtiğimde, bunu işte eve götürüp kullandığımda bir şeyler yapmam gerektiğinde yani aa çok yavaşladı, şöyle sıkıntı oldu, böyle oldu derdini hiçbir şekilde görmeden rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu gerçekten önemli bir artı bu noktada ve bunu da aşmış durumdalar. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Ve bunu soğutabilmek için de dediğim gibi Cooler Boost beşi kullanıyorlar. Ve Cooler Boost beş ile beraber fanların, hava akışının hepsi çok iyi bir şekilde ayarlanıyor. Ve normalde kullanırken bu şekilde sessiz kullanabiliyorsunuz. Tabii ki tam performans gerektiğinde fanları açıyor ama eski nesil bütün M S I laptopları da düşündüğümde ya da sadece M S I değil diğer markaları düşündüğümde çok daha sessiz çalışabildiğini söyleyelim. Yani öyle çok insanı rahatsız edecek, uyandıracak bir uçuşa geçiyorum fan sesi bulunmuyor. En top güçte bile çalışırken bu gerçekten önemli bir artı. Buna ek olarak üzerinde altmış dört gigabaytlık belleklerimiz ve iki çarpı iki terabayt, yani toplamda dört terabaytlıkta S S D'miz bulunuyor. İçindeki S S D'ler Gen dört destekli P C I Express N V M E S S D'ler ama bir diğer yandan eğer, e, isterseniz bir tane slotu da Gen beş uyumlu. Yani siz isterseniz bunu hani iki artı iki değil de iki terabaytlık versiyon alıp o Gen beşe kendiniz de çok daha hızlı bir S S D tabii ki takabilirsiniz. Hani böyle bir strateji yürütmüş M S I kanadı. E, Gen beşi isteyen de kullanabilsin diye, e, böyle bir durum olduğunu da sizlere söyleyelim. E, bağlantı kanadında Intel'in Killer Ethernet E üç bin yüz ya da otuz bir çift sıfır, e, iki buçuk gigabitlik LAN bağlantısı var. Arkadaki L J kırk beş bağlantısıyla iki buçuk gigabit bölü saniyelik bir hıza erişebiliyorsunuz. Bu hem veri transferinde hem internete bağlanmada sorunsuz bir şey bizleri sağlıyor tabii ki. Ama üzerinde yine Intel'in Killer B E on yedi elli Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört destekli modemi bulunuyor. Bu sayede en güncel, en stabil, en hızlı, en menzilli Wi-Fi yediyi de burada Intel'in, e, Killer B E yüz yetmiş on yedi elli diyelim daha doğrusu modemiyle sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bunların hepsi Intel'in Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X ile beraber gelen bir paket gibi de düşünebiliriz. Yani en güncel bağlantı, en güncel kablolu ve kablosuz bağlantı desteğini burada bizlere sağlayabiliyor en güçlü, en güncel işlemciyle beraber. Ses noktasına geldiğimde altı tane hoparlörü var demiştim. Bunların iki tanesi iki wattlık, e, hoparlör, dört tanesi de iki watt değerinde ayrı ayrı woofer var. Ve bu sayede siz burada oyun oynamak istediğinizde sadece kulaklıkla değil hoparlör üzerinden de o basları, tizleri, patlamaları, işte ses kasmalarına kadar çok iyi bir surround ses deneyimine sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer yandan dizi film izlemek istediğinizde ki on yedi inçle bu gerçekten çok keyifli oluyor. Orada da o atmosferi size çok iyi bir şekilde sağlayabiliyor. Birçok insan laptoptaki hoparlörlere çok önem vermiyor ama iyi bir hoparlöre denk geldiğinizde bu sizi net bir şekilde etkileyebildiğini de söyleyelim. Sound by Dynaudio, e, hoparlörler ve Nahimic üç ile kontrol edebiliyorsunuz. Yani kendi equalizer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz ve Hi-Res Audio desteği de bu hoparlörlerde var. Gerçekten keyifli, oyuncu ve aynı zamanda işte içerik tüketiciler için de çok çok iyi bir değer. Bir de bunu profesyonel olarak kullandığınızı düşünürsek işte kurgu vesaire yaparken sesi doğru ve temiz almak da önemli. Burada onu da rahat bir şekilde hoparlör üzerinden alabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Üst tarafına geldiğimizde başta söylediğim gibi burada Windows Hello destekli, yani kızılötesi özelliği de bulunan bir Full H D kameramız var. E, aynı zamanda H D R desteği de sağlıyor ve üç boyutlu, e, gürültü engelleme sistemi de var. Bunu üç D N R Plus olarak da çıkartıyorlar. Yani üç D Noise Reduction Plus olarak geçiyor.
Bu da özellikle siz Zoom vesaire toplantılarına katıldığınızda buradan bir kayıt almak istediğinizde ışık durumunda vesaire o noise dediğimiz grenlenme, kumlanma durumu olduğunda bunu üç boyutlu bir şekilde tarayıp güzel bir şekilde algılayarak ve çok da belli etmeden yapmasını başarıyor. Bu da gerçekten önemli bir artı olduğunu sizlere söyleyelim. İşin kullanım tarafına geldiğimizde bize yardımcı olarak M S I Center, M S I Center'ın içindeki M S I A I Engine ve SteelSeries G G var. M S I Center'ı zaten biliyorsunuz. M S I laptopları ya da M S I bilgisayarların bütün kontrollerini yapabildiğiniz, performanslarını ayarlayabildiğiniz bir durum. Ama M S I A I Engine'i açarsanız bu sefer yapay zeka ile beraber işlemcinin burada Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz H X'in yardımıyla ve tabii ki M S I mühendislerinin geliştirmesiyle beraber sizin ne yaptığınızı anlayarak tamamıyla cihazın performansını buna göre ayarlıyor. Yani siz normalde sadece tarayıcıda geziniyorsanız güç harcamıyor, rahat bir kullanım sağlıyor, batarya ömrüne size avantaj sağlıyor. Ama bir şeyler açtığınızda ona yeterli bir şekilde şey ayarlayıp arkadaki programların işlenmesi vesaire her şeyi buna göre ayarlamayı başarıyor. Veya oyun açtığınızda işte Adobe programlarıyla kurgu yapmak istediğinizde ya da işte farklı farklı düzenlemeler ya da C A D programlarıyla üç boyutlu modelleme yapmak istediğinizde ise bu sefer de diyor ki o hacı sen şimdi şey yapıyorsun, o zaman ben ekran kartında ayrık moda geçiyorum. Bir diğer yandan işlemciyi de tam modda kullanıp iki yüz elli watt güç kullanarak sana tam performansı sağlıyorum. Tabii ki güce bağlıysan diyor. Bu gerçekten önemli bir artı. Bu yapay zeka konusu aynı zamanda tabii ki ekranı vesaire falan filan ayarlama noktasında da sizlere sağlayabiliyor. Ve bütün kontrolü kendisi yaptığı için ve belli bir sürede sizin kullanım alışkanlıklarınızı da anladığı için de çok iyi bir deneyim oluyor gerçekten. Hani oyuna girerken işte bazı oyunlarda ya ben yeteri kadar F P S alamıyorum, bu cihaz çok güçlü falan diyenlerde senin oradan gidip işte ekstrem performansa gerekirse center üzerinden overclock şeyleri yapman gerekiyor. Bunda öyle bir şey yok. Yapay zeka ile M S I A I Engine dediğimiz sistem her şeyi sizin en istediğiniz, en ideal ve aynı zamanda pil ve performans değerlerini en üste çıkarabilecek şekilde ayarladığını da söyleyelim. Ve içerisinde A I Artist diye bir şey var. Bu da son dönemde gördüğümüz işte yapay zeka ile görsel oluşturma hikayesini direkt bundan da yapabiliyorsunuz. Böyle bir özellik de eklemiş M S I kanadı. Siz kendiniz orada A I Artist üzerinden farklı farklı şeyler çıkarabiliyorsunuz. E şimdi bu kadar güçlü vesaire olunca da batarya noktasında da zaten buradaki etiketi okuduğumda sizlere söylemiştim. doksan dokuz virgül dokuz watt saatlik bir batarya var. Bu da bir uçakta taşınabilecek en tepe, en sınır değer. Yani yüz olsa taşıyamıyorsunuz. Bu noktada doksan dokuz virgül dokuza çıkarak bu laptopa koyulabilecek en büyük bataryayı koymuşlar. Bu da özellikle hem performans gerektiğinde bunu sağlayabilmek adına hem de bu kadar güçlü işlemci, işte bir diğer yandan ekran kartı, on yedi inçlik devasa iki K bir ekran gibi değerleri sizin sorunsuz ve güzel bir biçimde kullanabilmenizi sağlayabilmek adına yapılmış. Bu tam hardcore oyuncular, üst seviye profesyoneller ve işte dediğim gibi üç boyutlu çizim yapanlar, bir diğer yandan farklı farklı mimarlar vesaire gibi insanların fazlasıyla işine yarayabilecek bir şekilde ayarlanmış durumda. Adaptörü de üç yüz otuz wattlık, zaten hani iki yüz elli watt'a kadar çıkabiliyor. Sadece işlemci ve ekran kartı. Diğer birimleri de sağlayabilmek için de üç yüz otuz wattlık bir adaptörle beraber geliyor. Adaptörü de evet keza büyük ama bunun sebebi zaten çok güçlü bir makine olması durumunda. Ama diyeceksiniz ki tamam bu kadar anlattım, bu kadar övdün, özelliklerini söyledin. E test sonuçları ne oldu diye merak ediyorsanız gelin hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, test sonuçlarını gördünüz. iki K'da yaptığım oyun testleri ve benchmark testlerinin sonuçları bence oldukça tatmin edici. Yani kendi evinizdeki dört bin seri ekran kartlı, üç bin, iki bin seri ekran kartlı, işte bin altmışlı vesaire e, masa üstünüzde kıyasladığınızda aslında nelere denk geldiğini net bir biçimde görebiliyorsunuz. Çünkü hani önceden evet mesela iki bin serisi bir laptop cihazında, yani ekran kartı bulunan laptop cihazında ya bu binlere bile denk gelmiyor, benim masaüstüm daha iyi diyordunuz ama artık Nvidia kanadında da D L S S avantajı var. Burada D L S S üç buçuğu kullanabiliyorsunuz. Yeni gelen bütün D L S S güncellemeleri buna da gelecek. Çünkü dört bin doksanı kullanıyoruz teknik olarak. Bunların hepsini düşündüğümüzde ortaya bu durum çıkıyor. Çünkü artık D L S S ile ya da D L A A da kullanabiliyorsunuz tabii ki iki K ile beraber sağlayabildiği için. Burada bence hani dört K bir monitör yerine, ki öyle versiyonları da var, iki K iki yüz kırk hertz performansı da yüz F P S'lerin vesaire üzerine rahat rahat çıkıp kullanabileceğiniz bir değerle sağlanmış durumda. Ben bunu kullandığım süreçte zaten testteki oyunları oynadım. Özellikle F biri biraz fazla oynadım. Çok keyifli oynayabiliyorsunuz. E bunun dışında işte kurgu yaptım. dört K kurgular yapabildim. Birçok şeyi yapabildim. İstediğim her şeyi kullanabildim. Tam bir canavar konumuna geçiyor. Yani o arkadaki ejderha gerçekten kalbinde yatıyor bu iki işlemci ve ekran kartı ile beraber. Ama dediğim gibi böyle her şeyi fullleyen insanlar vardır ya, hani her şeyin en iyisini isteyen. Laptop kanadında bunu aradığınızda da M S I Raider bunun tam karşılığını net bir biçimde veriyor. Tam adıyla M S I Raider G E yetmiş sekiz H X on dört V'nin de incelemesinin bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Sizler de tabii ki düşüncelerinizi, işte R G B aydınlatmasını sevdiniz mi, altı hoparlörü, on yedi inç ekranı vesaire her şeyiyle tam manasıyla dört dörtlük bir cihaz olmuş benim gözümde. Yani eleştirebileceğim noktası ağırlığı ve bataryasının büyüklüğü ama onun da sebebi var. Yani daha düşük batarya ya da daha ince cihazlar aradığınızda zaten bunun karşılığı olan ürünlerde bulunuyor M S I kanadında. Bu tam bir Raider olmuş yani. Tabii ki sizlerin de düşünceleri bu noktada önemli. Ben istediğim her şeyi yapayım, keyifle yapabildim diye de düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi, yorumlarınızı ekstra benim anlatmayı unuttuğum ya şu şu özelliği nasıldı söyler misin dediğinizde yorumlar bölümünde bekliyorum. Orada konuşalım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.